Hello canım. Bugün 30 Nisan 2024 ve Salı günü. Burada Dilan var. Burada Meral. Burada Ebru vardı. Burada da Betüş. Burası da İstanbul. Burada Dilan.
Beşiktaş'tayız.
Beşiktaş'tayız evet.
Tam mekanını, mekanımızdayız. Sabahın köründe kalktık.
Ay Evet ayılmak için filtre kahve içiyoruz.
Aramızda tek latte içen tabii ki de Dilan.
Lay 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 anlayamaz kimse bu aşkı.
Lay lay lay.
Lay lay lay. Ex Beşiktaşlı.
Ben tekrar Beşiktaş'a döndüm.
Forever Beşiktaşlı.
Ben geri döndüm.
Döndü mü?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar biz hala duvara karşı duvara ne?
Arkadaşlar. Aa, ben iş bulmaya gidiyorum.
Ya. Ya Meral, Meral bir gün de bir şeyini kaybetme bu kardeşim. Neredesin?
Nuran ve devam et.
Ben Nuran.
Fotoğraf çekmeyi severim.
Ben Nuran.
Günümü vloglamayı severim.
Ben Nuran.
Kanka bunu yapalım demeyi severim.
Yeterli.
İstanbul.
İstanbul rengarenk, ha- hayat dolu bir şehir.
Rengarenk Ama
Yaşamayan tek kişi varsa burada o da benim. O da biziz.
benim. Biz.
O da var. İstanbul rengarenk hayat dolu bir şehir. Yaşamayan tek kişi varsa burada o da benim.
Ben ne? Hangi bölümdeyiz? Taksim.
Taksim'deyiz. Ben yemiyorum çünkü kahvaltı yaptık. Kahve içtik kocaman ve bunlar acıkmış. Şimdi birazdan ben acıkacağım. Bunlar aç olmayacak.
Türk böreği yedim ben.
Aykırı olmak çok zor.
Limonlu
<laughs> Aradığımız yerleri bulana kadar saat geçti.
Tamam. Sen aradığın beni buldun. Yetmez mi?
Bir de aradığım aşkı bulmak istiyorum ama olmuyor, olmuyor.
Nasıl satayım? Merdiven var yine.
Neredeyiz? Friends Cafe. Neredeyiz? Ne? Arkadaşlar bugün ev turu. Burada onların tablosu var ama bu kadar büyük değildi. Bunu hatırlamıyorum. Burada onların masasının minyatürü var. <laughs> Utanmayacağım. <laughs> Ne ya? Benden utanıyorlar. Aa burada şey var. Joey'lerin evindeki şeyden var. Burada onların ördeği var. Bunun içinde ne var? Ananı! Taha'nın, e, Tuğbaların kitabı. Tuğbaların. <laughs> Dur getireceğim. Burada Fransız işler var. Burada onlar yaklaşmıyor. Arkadaşlar yanlışlıkla yarıda kestim. Utandığım için.
Çok mutluyuz. Sonunda gelebildik.
Çok mu mutluyuz? Mutlulukla ölüyorum.
Sen biraz uçun gibi ama.
Ya abarttım. Aha abartmadım. Arkadaşlar burayı İzmit'e taşıyabilir miyiz? Doğum günümde bundan istemiştim. Bir dakika.
Bakın fotoğrafları var.
Bundan istemiştim ama kimse bana almadı.
Alo. Alo. Ya biri karşıda olsa ve gerçekten bana alo dese.
Ve bu Rachel olsa, Monica olsa.
Hadi gidelim.
Bay bay. Sen gel.
Ya, ya bir şey mi bize?